Türkiye, öteden beri tartışılan bir tehlikenin dehşet verici bir örneğiyle yüzleşti. Binlerce insan, kurum, şirket ve STK'nın yıllarca dinlendiği ve takip edildiği ortaya çıktı. Dinleme ağının başındaki kişilerce şantaj listeleri oluşturulduğu belirlendi. Peki bu yasa dışı dinlemeler listedeki 7 bin kişiyle mi sınırlı? Güvenlik ve istihbarat kulislerinde konuşulanlar ve eldeki veriler bu listenin buzdağının görünen kısmı olduğunu ortaya koyuyor. Özellikle İl Emniyet Müdürlüklerinin terörle mücadele ve organize suçlar şubelerinde kadrolaşan paralel yapının 81 ilin tamamında yüz binlerce kişiyi doğrudan veya dolaylı olarak dinlediği ve listeler oluşturduğu belirtiliyor. Aslında bu konuyla ilgili ilk işareti İçişleri Bakanı Efkan Ala, 17 Aralık sonrası katıldığı bir televizyon programında vermişti.
Güneyde bir ilimizde örneğin vali başta olmak üzere bütün partiler 6 ay boyunca ve o ilimizde o partiler AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, BDP, diğerleri devlet içerisinde bir çete tamamını dinliyor. Ve emniyet müdürünü dinliyor, başka hakimleri dinliyor ve bunu da hakim kararıyla yapıyor.
Bakan Ala'nın bir ili baz alarak dikkat çektiği telekulak skandalı ile ilgili önümüzdeki günlerde yeni listelerin ortaya çıkması bekleniyor.